Evet arkadaşlar, ne habersiniz? Bugün Albert Wesker oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Çok hızlı bir karakter gördüğünüz gibi. Resident Evil'dan da tanıyorsunuz. Hemen gördüm bak mesela şurada. Şuraya gelir misin? Güzel.
You'll pay for that.
Belliydi bunu yapacağız zaten. Ya karanlık haritaları da hiç sevmiyorum. Hemen şu jene bir vuralım. Bakalım. Şu tarafa doğru bir gidelim. Şurada mı acaba? Yok. Tüh. <laughs> Evet. Onu düşürebiliriz aslında. Düştük peşine de. Bakalım. Dolapta mıydı acaba ya? Burada. Bu arada adamın peşine bayağı takıldık. Bayağı zaman kaybettik bu adamla ya.
I'll see you dead.
Poor performance indeed.
Bunu asalım, sonra diğerini asalım. Ha, o da burada. Bu, bu arada güzel perk. Şunu da bir kırayım. Vuramadık. Şu diğerini kaldırmadan şunu da ben bir asayım. <laughs> Vallahi bu oyun da e, erken bitecek gibi. Bunu bir indireyim.
You disappoint me. Is that the best you've got?
Diğeri de buralardaydı. Gördüm. Bunu da burada indirelim.
Too bad you won't make it much further.
Diğerini kaldırdı gerçi. Bunu hemen bir asayım. Şu yerlerini bir görmem lazım çünkü.
I'm just getting started.
Evet. Hemen kaldıralım. Seni de şöyle uzağa asalım. Evet. Bu belki beni oyalıyordur. İki jenleri kaldı çünkü. Ya buralarda da kurban kovalama hiç sevmiyorum ya. Güzel tuttuk.
Evet, şu an birbirlerini iyileştirdiler. Ama birinde enfeksiyon var. Şu solda görüyorsunuz Zero'da. Jen kontrolünü yapmamız lazım. Şuraya ben bir sıçrama atayım. Önemli değil. Onu kancadan kurtarabilirler. Acaba burada mısınız? Yok, buradan herhangi bir ses gelmiyor. Şu jene bir bakayım. Oradaki jene gidecekler ya da şuradaki. Ama yine de ben bakacağım buraya. Çaktırmadan belki, evet. Dolaba girdi. Bak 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 bak. Evet, şimdi de çıktı. <laughs> Ey Allah'ım ya. Çok geç fark etti ama. Tabii geldiğimi gördü ama acaba gördü mü görmedi mi endişesiyle. Bak bu çakal da şu arkada. <laughs> Diğeri nerede? Ulan asas yoruldum vallahi ya. Evet, diğeri de burada.
You're merely postponing the inevitable.
Güzel, onu da al oradan. Artık birinin ölmesi lazım yani, artık yeter ya. Allah Allah.
Let's finish this.
<laughs> Tipe bak. Şu yerdekine koşacağım hemen. Bunun da son hakkı ya. Bunu da öldürelim. Albert Wesker'in
Let's finish this.
intikamı ya. Burayı yapmaya çalışıyorlar. Şimdi biri yaralı.
Burada kimse yok. Ses gelmiyor. Şöyle şuraya doğru bir sıçra atacağım. Evet. Aferin size ya. <laughs> Evet. Şunu bir düşürelim. Bir de şuradaki kardeşimiz var. Şöyle bir yaralayalım. Evet, bu da gitti. Yalandan, hikayeden kovalayalım ya bunu. Bak bu da sanki... Ha. <laughs> Ama fırlatıp fırlatıp duruyor yani. Bak çok enteresan. Hasar niye işlemiyor acaba? Dur bakalım yine fırlatacak mı? Deney yapıyoruz şu an. Bak yine fırlatıyor. <laughs> Hmm. Aa, diğeri kurtuldu. Vallahi diğeri yerden kalktı ya. Şunu bir asalım. Öldü zaten. Ulan kapıdan falan kaçmasın ya. Bak. Böyle acıyoruz millete. Öldürmüyoruz. Ondan önce şu kapağı bulmam lazım. Adamı yerde bıraktık. Öldüreceksin işte yani. Bırakmayacaksın ya da asacaksın. Evet, burada. Kaç bakalım, kurtulacaksın sanki. Ulan kapak bir de pat diye önüne çıkarsa. Maalesef kardeşim ya. Bunu da yok edelim de puan alalım. Hepsini moreledik arkadaşlar ya.
Let's finish this.
Evet arkadaşlar, güzel maçtı bence. Umarım eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.